Ben izledim nokta com'dan merhabalar. Bugün film tahmin oyunu yapacağız. Kurallarımız çok basit. üç tane kelimeyle e, filmleri tahmin etmeye çalışacağız.
Şeytan, hukuk, korku ve gerilim.
Şeytanın avukatı.
Şeytan Avukatı.
Evet.
Kazakistan, Covid, Amerika.
E, Borat.
Doğru.
iki.
Evet, iki.
Aynen. Çok kolay olacak. <laughs> Yatak, kız, kusmuk.
Exorcist.
Evet.
Evet.
<laughs>
Aa, ah be.
Ben o zaman biraz zor yapayım. İngiltere, ünlü, aşk.
İngiltere ünlü aşk.
Ünlü aşk.
Bizim siteden size Elizabeth şey Crown değildir değil mi?
Hayır.
Notebook.
Hayır. Orada ünlü biri yok ki.
Holiday?
Mm-mm.
Hani böyle şey mi? Kız böyle sürekli şeylerde, billboardlarda bir adamı görüyor falan, öyle bir şey mi?
Hayır. Ya bir dakika, bir ipucu daha vereyim.
Güzel.
Kitapçı.
İzlemediğime o kadar eminim ki.
Hayır e, ama hayır.
Ha, aklına gelenin ne olduğunu anladım bu arada. İmza gününe gidiyor sonra. Orada karşılaşıyorlar değil mi? Evet.
Notting Hill. Aşk engel tanımaz sanırım.
Ha.
Ha.
Hugh Grant ve Julia Roberts oynuyor.
Hugh Grant, tamam ya. Ama işte sen çok yaklaştın ona.
Tekrar.
Yine mi ben?
Evet.
Evet.
<laughs> Zor mu olsun, kolay mı olsun ben? Doğa, yolculuk, kendini bulmak.
Into the Wild.
Into the Wild.
Ee, tamam.
Mistik, ritüeller, sürrealizm, simyacı.
Ee, şey Jodorowsky'nin filmlerinde <laughs> La Danza de la Realidad.
Evet, evet. Hayır, hayır.
Ha, la, po, şey Holy Mountain.
Hı hı.
Yarasa, Vapur, Palyanço.
Kara Şövalye.
Evet.
Şey hocam bu kadar kolay olamaz, o yüzden
Bak.
A- aynen.
şey değil dedim yani.
İncil, seri katil, gizem.
Seven.
Evet.
Bunu kaçıramazdım yani.
Oyun o, o iki taraf arasında dönüyor.
Evet, kesinlikle sen.
<laughs>
Ben konuk oyuncu gibi hissediyorum.
Şey zaten bu, bu grup ve bu grup arasında bir uyum söz konusu şu an. Keçi, büyü, inanç.
Yine Holy Mountain, onda da keçi var.
Evet.
İnancı direkt Hristiyanlık olarak da ele alabiliriz. Belki böyle din eledim yani. En az bir yüz, yüz iki yüz film falan elendi şu an. A yirmi dört filmi.
Bilmiyorum ben.
Ya direkt posterinde keçi var ya kocaman. Robert Eggers yö-, yönetmeni.
Ya evet, sen girmeden önce söyledin bunu.
E, filmi söylemedim hocam.
Bahsetmedin. Söyledin mi?
Söyle söyle.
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 The Witch.
Aynen.
Ne?
Hmm.
The Witch. Su. Özel dedektif. Ensest.
Sen?
Üçüncü kelime bayağı veriyor ya. Bu filmi bildiğinize eminim hocam, hatta izlemişsiniz. Ya Ensest'ten çıkar bence. Birazcık da su meselesinden.
Korku filmi mi?
Gerilim. Şöyle söyleyeyim. Ee, Los Angeles'ta geçiyor ve Los Angeles'taki, e, eski bir su hikayesi üzerine kurulu.
Ha, No Country for Old Men mi?
Hayır hocam.
Yok, o niye suyu Evet.
Bilemedik.
Ya hocam bayağı kolaydı bu ya.
Ya ne? Sen de yani bir söyle bakayım kolay mıymış?
Ama gerçekten kolay bir film.
Biz karar verelim.
Tamam, yapımcısını söyleyeyim bunun da.
Tamam.
Paramount.
<laughs>
Oo, <laughs> yüzlerce var yani.
Ama söylüyorum o zaman.
Evet.
Söyle.
Chinatown.
Chinatown.
Doğru
Ha,
<laughs>
ya.
Değil mi ya? Ama değil mi yani?
Evet. Doğru doğru.
aynen.
Şey çünkü kolaylardan birisiydi bu.
Doğru ya.
Pirinç, Japon, kırk haydut.
Ömer sen oyunun sonuna kadar böyle
<laughs> Hayır
Sessizlik aynen.
soracaksın bence.
yani.
Yok, ben bu filmi biliyorum.
Biraz kolay sor.
Ey.
Net biliyorsunuz.
Biliyorum ama dur şimdi.
Kolay ya.
Japon sineması.
Evet, pirinç.
Pirinç, kırk haydut, pirinç.
Şey. Seven Samurai mıydı bu?
Evet.
Hmm.
Rushmore, Ajan, Uçak.
Hollywood filmi.
Hollywood filmi.
Yönetmeni pek de bildiğimiz bir yönetmen değil muhtemelen.
Çok biliyorsunuz. <laughs> Çok çok
Biliyor
Nasıl ya?
biliyorsunuz.
muyuz?
Gerçekten.
Akrabanız gibi tanıyorsunuz.
Rushmore.
Uçakta geçen filmleri söylesem tutar mı?
Uçakta değil ama uçak onun çok büyük bir simgesidir.
İm, im-
Bir
Evet.
Vereyim mi?
söylesene.
Bilgi vereyim mi?
Söyle.
Alfred Hitchcock.
Hiç
Aa
Aa,
Ha, North by
şey, evet evet
North
Northwest mi?
evet.
by Northwest hocam.
Evet. Yerli, Kıbrıs, Karagöz, Hacivat.
yine eğlendim.
Rum diyelim.
A few moments later.
Ben çıkmıyor bende.
Benden de.
Çıkmadı yani.
Yoksa söyleyeyim.
Söyleyin.
Söyleyin.
Gölgeler ve Suretler Derviş Zaim. Hiç yok mu?
Hocam.
No.
Tamam. Kars, Halıcı, Aşk.
Aa şey, Kader.
Evet.
Tamam.
Helal olsun.
Ay.
Halıcıdan geldi ya. Hocam Kars'ta mı o ya?
Kars'ta şöyle gözümü bir açtım Kars'a gelmişim diyor. Hani
Aa
Ha
ka- kadını
evet.
doğru.
Evet.
Evet.
sürekli takip ediyor falan ya.
Küvet, sarışın, siyah beyaz.
E, Hitchcock'un
Ee, Psycho.
Bak of ya.
Psycho, evet.
Yeşil, canavar.
Hulk.
Halk mıydı gerçekten?
Yok.
Shrek.
Yeşil.
Değilmiş.
Evet.
Shrek.
Shrek.
O kadar da basit olmasın. <laughs>
<laughs> Benim böyle bu kadar çalışabiliyor.
Hocam ortası yok hiç, orta yok yani.
Benim gördüğümü sorma da.
Niye? Ritüel İsveç kurban.
Olmaz ki bu. Çevirisi zaten ilki.
Sen bir sus.
Arı, arı peteğine parmağını sokan kız mıydı? Onlar değil değil mi?
Ha, hangisi?
O da değil.
İsveç'te geçiyor.
Şeyi söyleyeyim. Ee, psikolojik gerilim.
Midsommar falan değil de.
Evet.
Aa, Midsommar. Uyuşturucu, tekne, suç ordusu.
Usual Suspects.
Evet. Ya bu kadar kolay
Of ya söyleyecektim
Ömer bakıyor oradan.
olmasın.
ya.
Hayır hayır bakma. Sıramı devredebiliyor muyum böyle? Zaten bir tane kaldı.
Caz, ruh, varoluş.
La La Land deme de şimdi bana.
<laughs>
Ruh diyorsun değil mi?
Tik tik bum falan mı?
Ruh, sol.
Caz ruh var olur.
Film düşünüyorum şu an. Caz var, ruh var ve varoluş var.
İzleyiciler kaptı.
Bence onlar şu an bizim bilmemizi bekliyor bu arada.
Evet, kesinlikle.
Altta yazacaklar işte. O nasıl bilemediler falan. Biraz ipucu da.
Aa, Tik Tik Boom.
Başrolden birini söyleyeyim.
Tik Tik Boom.
Hayır değil.
Nasıl değil ya? Caz, ruh,
O kadar emin söyle.
Değil.
varoluş.
Başrol söyleyeceğim.
Oyuncu mu söyleyeceksin?
Hadi söyle.
Jamie Foxx. Tür söylesem ya değil hocam.
Ray mi ya? Ray
Yani animasyon.
Oh.
Soul.
Aa, evet.
Aa, bir de söyledin az önce.
Aa.
Söyledim o yüzden.
Hayır.
İnanmıyorum.
Caz, ruh, varoluş ne abi?
Beynim alınmış gibi hissediyorum. Benim sorularım o kadar kolay ki.
Harry Potter bir falan diyormuşum. <laughs>
Kuşatma, Yahudi, tatlı.
Inglourious Basterds değil değil mi?
Ben de onu düşündüm. Filmin adını
Tatlı var.
Evet.
hatırlayamadım.
Başka kolay sorumuza geçiyorum. Dans, acı, Oscar.
La La Land.
La La Land.
Hayır.
Acı yok ki onda.
Siyah Kum.
Evet.
Ha, Black Swan.
Aa.
Aynen.
Plato, kült, şov.
Truman Show.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Dedektif, hayal, hastane.
Shutter Island.
Evet.
Ya.
Yangın, Sarhoş, Affleck. Soy ismi Affleck.
Ha şey, Ben Affleck'in kardeşi Manchester by the Sea.
Ben Ben Affleck deyince ar- Ha.
Toplama kampı.
Full Metal Jacket
Ee, şey, hayır hayır.
Çizgili pijamalı çocuk.
Çizgili pijamalı çocuk.
Chil- Children of Men.
Tamam, gelmedi.
Schindler List.
Bir tane film kalmıştı zaten.
<laughs> Güzel.
Av, kış, vejeteryan. Vejeteryanın filmin içinde bir anlamı yok, kamera arkasında bir anlamı var. Başrolüne Oscar'ı kazandırdı. Yani
Ben de biliyorum.
Ya şey ya, Diriliş, Diriliş, Diriliş.
biliyorsunuz. Evet.
Ah.
Evet ya.
Aa.
Oh.
Fransız, Üç Arkadaş ve Getto.
Aa, adını bile bulamıyorum şu an.
Ee,
Çok meşhur film, evet.
Bayağı meşhur ya. Her dergide falan incelemesi var şu an.
Çok sahnesinde görmüşsünüzdür.
Adı ne? Hocam siyah beyaz Fransız filmi. Ayna sahnesi falan var hatta filmin, çok meşhur.
Evet.
Ha.
Hatırlayamıyorum ki.
S- söylüyorum.
Yani aynen La Haine,
La Haine.
Ha.
tamam.
uyuşturucu, domates, dans.
Ben izledim mi bu filmi?
Tamam, üçüncü kelime neydi?
Uyuşturucu. Hepiniz izlemişsinizdir.
Ga- no, no, Gaspar Noé filmi.
Değil.
Ben böyle bir film izlemedim.
İpucu almak için bire basınız.
Domates.
Ben bire
Bir, bir,
Yakın
basıyorum.
bir.
zamanda mı?
Değil.
Seyirci joker hakkı.
Tamam, bir kelime daha söylüyorum. Ayak.
Bir şey filmi.
Ayak mı
Tarantino filmi.
Tarantino.
Tarantino mu?
<laughs>
Tarantino.
Tarantino filmi.
Tarantino.
Domatesi hala kaybediyorum yani.
Ya
Ha, Pulp
Doğru, tamam.
Pulp Fiction.
Fiction.
Bakın bildiler.
Doğru ya.
Aa.
Bilmiyorum.
Abi McDonald's desem bile daha kolay olurdu ya.
Evet, düşündüm, düşündüm.
Daha spesifik yol.
Düşündüm de hamburger direkt cevap
Gerçi
Ya üç,
bildirirdi.
dans
oradaki
Çünkü filmin başında direkt
dedi.
sevgili birbirine öyle sesleniyordu ya.
onunla başlamıyor mu?
Evet.
Yolculuk, Porsche, Bar.
Hmm, yok.
Hatta replik de söyleyeyim. Bilemiyorum Altan.
Aa, çok güzel şey. Hmm.
Siz yazmadınız mı hocam bunu zaten?
Geliyor.
Aynen, ben yazdım.
Tamam.
<laughs>
Ee, şey.
Ya her şey çok güzel olacak değil mi?
Heh, evet.
Aynen her şey.
Cin, İstanbul, Cin, İstanbul, Osmanlı.
Sen bayağı korku filmi izliyorsun.
Hayır, korku filmi değil. Muhtemelen filmi hala bulamazsınız yani.
Buldum, buldum. İsmi geliyor. Çok şey bir ismi var.
Söyledim zaten, önerdim sana.
Evet. Aa, elli yedi, yedi yok.
Ama bulamazlar ya.
Po- posterinden vereyim cevabı. Şöyle bir posteri var.
Alpan bildi.
Allah. Söyleyeyim mi?
Hadi söyle.
three thousand Years of Longing.
Söylesene, merak ettim.
Ha, ha, o işte ya. Ben günlere gitti.
Ah.
Hmm.
Yıl, yıl. Uyanış bir şey diye Türkçesine.
Kabul edelim bence.
Değiş.
Ha, üçüncü yıl bekleyiş.
Alpan sen sor istiyorsan, bayağı çabaladın.
Ben her şeyi çabalıyorum. Heyecan yapıyorum.
Ya da birine ver.
Çöl, isyan, sarışın.
<laughs> Sallıyorum.
Arabistanlı Lawrence değil değil mi? O mu?
Ha.
Sarışın deyince kadın canlanıyor aklımda.
Beyaz atlet, gül, kanepe.
Yerli mi?
Yabancı.
American Beauty.
Evet.
<laughs> Sahtekarlık, zengin, gay.
Aa.
Eski ama. Ya çok eski değil de.
Çok eski olamaz zaten, gay diyoruz.
Hı hı.
<laughs> Oynayanlardan birini söyleyeyim. Matt Damon. Biri daha var, söyleyeyim.
Matt Damon arşive ayıklanıyor.
Jude Law. Sanırım Gwyneth Paltrow da var. Hepsi, bütün kadroyu
Aa, gerçekten.
Tamam.
söyledim yani.
Ee,
<laughs> Talented mister Ripley. Asiler, Plan ve Galaxy.
Star Wars yani.
Tamam, bir dakika, tamam ama hangisi? Plan.
Orijinal üçleme değil mi?
e,
Ee, iki
Bakın
Asiler yok ya onda.
binlerdeki.
Asiler ve Plan.
Tam da Asiler ikinci
Tamam, bir, iki, üç.
O zaman Jedi'ın dönüşü.
yani şey orijinal üçleme.
Hayır değil. Ya
Bir tane kaldı geriye zaten.
Ya şey Rogue One.
evet.
Aa.
Müziğini şey bu Daft Punk'tan bilirsiniz. Giorgio Moroder diye bir adam var ya hani. Tın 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 diye var.
Hocam kelimeye bir geçelim bakalım.
<laughs>
Tamam.
Müzikle başladı.
<laughs> Hapis, İstanbul, uyuşturucu.
Ay bir dakika.
Hapis.
Biliyorum.
Hapishane, e, İstanbul.
Ee, Midnight Express.
Evet.
Sorayım neyse.
Ben de miydi?
Kız kardeş, yazar, eski dönem.
Little Woman. Otel, gizem, renk.
Ee,
Ne, hani ben şöyle...
Hayır.
Budapeşte Oteli mi?
Evet.
Budapeşte Oteli.
Ha.
Aa.
Uçak, nehir.
Sully. Sully bende de vardı bu arada yani.
Tabii.
İtfaiye, vakum, dört. Bunların bazıları sadece şey, e, hani sembolik olarak hani.
Ghostbusters.
Ya benim de aklıma Ghostbusters geldi ama garip bir
Ya evet.
Doğru.
şekilde.
Vakumdan geldi be bir tek ama niye
Kesinlikle.
Dört kişiden benim aklıma
çağrıştırmadı hiç ya?
Bu tamamen bilinçaltımıza girmiş
geldi.
Aynen, aynen.
bir soruydu. <laughs> Ben onu gördüm
Yani
Gerçekten.
çünkü.
Ghostbusters'ı düşünüyorsun ama ulan o değil, bırak boş ver diyorsun falan.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet, kelimelerle film tahmin etmeye yarışmamızın sonuna geldik. Herhalde kazananı kurgu bittiğinde anlayacağız.
Ee, bu tip daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanala abone olun ve yeni videoları kaçırmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Dağıtın.
Akraba gruplarına gönderin bir şey.
Her yere atın. Herkese gönderin.
Katıla tıklamayı unutmayın falan. Hayır.
Ay.